Videoma hoş geldiniz. Bugün Mi 10T'nin kutu açılışını yapacağız. Gördüğünüz gibi kutusu böyle. Şeyler görünmesin. Neydi? Kutudan çıkaralım. Bizi karşılıyor bu kutu açınca. Telefonumuz. Kutunun içinde 33 wattlık bir adaptör ve 33 wattlık adaptör ve bir de kablosu çıkıyor. Ben bu kutuyu önceden açtım. Onun için biraz dağınık olabilir. Böyle açmaya bakalım. Üzerinde çok parmak izi var. Onu silmeyi unuttum ya. Şunu açacağız şimdi. İçinden iki tane kitapçık çıkıyor. Hiç okumuyoruz bunları. Dönüştürücü çıkıyor. 3 mm jack girişi yok maalesef. Ve bir tane kılıf çıkıyor. Kılıf bayağı kötü. Biz bir şifremizi girelim. Üzerinde parmak izi var. Direkt açıyor. Bakın. Direkt açıyor. Yüz tanıma sistemi var. Direkt açtı. Kamerasına geçelim. Bu normal fotoğraf çekme kamerası. Her şeyi çekeceğim zaten. Fotoğraflarını koyacağım. Bu 64. <laughs> Bu video çift videoda var. Şöyle ön kamerayı kapatayım. Ön kamerayı kapatalım. Böyle çift video çekebiliyoruz. Ağır çekim var. Ağır çekim hepsini koyacağım videoya. Daha önce çekmiştim videoları. Fotoğraf böyle. 2x optik yakınlaştırma var. Portre modu var. Onları hepsini koyacağım. Gece modu var. Video modu, vlog modu var. Vlog modu zaten bu videonun başlarında göreceksiniz. Panorama, uzun pozlama, klon, belgeler, hızlandırma gibi seçeneklerimiz var. Ayarlara geçelim. Telefon hakkında. MIUI sürümü güncellemem lazım. 2'de 1 iptal ediyor. Wi-Fi'miz kötü olduğu için. 128 hafızası var. 8 GB RAM'ı var. Snapdragon 865 işlemcisini kullanıyor. 33 Watt hızlı şarj desteği var. Bir de stereo hoparlör var. Bir tane üstte. Bir tane de altta. Bu da oyunlarda size çok yardımcı oluyor. Üstte iki tane mikrofon var. Altta da bir tane mikrofon var. Bu.
Bu o demek ki buradan konuşunca sol taraftan ses geliyor. Buradan konuşunca kulaklığın sağ tarafından ses gelmeye başlıyor. Şimdi şeyi çıkartalım. Sim girişimizi çıkartalım. Sim girişimiz böyle. Aman dikkat edin. Mikrofon yerine sokmayın. Böyle sim girişimizi çıkartalım. Sim girişi böyle, data kart girmiyor. Ne deniyor bilmiyorum tam. Şimdi oyun testlerine ve video testlerine geçelim. Birinci video testleri gelecek, fotoğraf testleri, sonra oyun testleri gelecek.
Sensizlikten öleceğim.
Şu an Car Parking oyundayız. Her şey maksimum grafiklerde, FPS'imize de bakalım. Full grafiklerde arabamızı sürelim. Şu an 60 FPS'lerdeyiz. 59,8 öyle. Oyunun en büyük haritasındayız. Yani çok render istiyor burası. Şöyle gidelim. FPS düşüklüğü falan yaşayacağız mı? Çok kısa keseceğim çünkü bu video 2 GB 3 GB olacağı belli. Ve bizim ev internetimizde 2 megabit, 1 megabit, bazen 3-4 megabit'e çıkıyor. Öyle olduğu için bu video birkaç saat demeyeyim de 5-6 saatte atarım diye düşünüyorum. Onun için kısa tutuyorum. 60 FPS'lerdeyiz gördüğünüz gibi. PUBG'ye geçelim. Şu an PUBG Mobile'deyiz. Size grafikleri göstereyim. Ayarlar buradaydı. Grafikler akıcı 90 FPS var. Dengeli aşırı, HD aşırı, HDR aşırı, Ultra HD'de de aşırı yüksek kare hızına ulaşabiliyor. Ultra HD Plus'a geçemiyoruz maalesef. Size 90 FPS'i göstereceğim şimdi. Ben bu oyunu bırakalı bir yıl kadar olmuştu. Ondan fazla da olmuştu. Ama oyunu tekrar başlayalı 2 gün oldu. Biraz kötü oynayabilirim. Biraz değil, bayağı kötü oynayabilirim. 90 FPS böyle. Akıcı. Ultra HD ayarları göstereceğim size.
Team match, let's go.
Eğitim parkında. Bomba attılar.
The blue team has scored for the first time.
Target down. Cover me. No mercy.
Bana 90 FPS botu diyebilirsiniz.
Dead.
Killing spree for the blue Team.
Allah. Bugün maksimum 2 gündür 4-5 saat oynamışımdır. Fazla oynamamışımdır.
The blue team is unstoppable.
Ona göre iyi oynuyorum bence.
Reloading. Enemy down.
Son mermi iyi gitti ha. Soldan ses geliyordu. UMP kullanmazsın ya.
Expired.
Kardeşim burada da UMP kullanma yani.
The blue team is in the lead.
No mercy.
Senin bekleme süresine. Ben bu oyunu koymama taraftarındayım. Nasıl desem. Arena oyununu ama PUBG'yi 90 FPS'de koymalıyım yani. Çünkü kısa kestim oyunları. Canım çok az. Vay. MQ4 ile mi öldürdü beni? Yuh. Nereden vurdu anlamadım. Ne? Şu an jiroskop kullanmıyorum, onu da söyleyeyim. Kullanma taraftarından da değilim.
Cover me.
Bu sette bayağı eski üstündeki. Tek atmıştım buna da ya. Çalma.
Killing spree for the blue team.
Vur.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Burada bir kere geçeriz ya.
Cover me.
Benim aim'im bayağı iyi diye düşünüyorum. Aim hizam. İkisini de mi vurdum? Ha yok.
Blue team victory.
Bu grafiklerde şu an böyle. Şimdi Ultra HD'ye geçelim. Silah da böyle gözüküyor. Çıkalım.
Ultra HD ayarlarda da böyle gözüküyor. Ultra HD ayarlarda grafikler böyle, silah da böyle. Su da böyle gözüküyor. Böyle. PUBG Mobile'ımız da böyle. Şu an Call of Duty oyunundayız. Buradan çok yüksek maksimum kare hızına koyalım. 60 FPS galiba, tam bilmiyorum. Grafiklerimi çok yüksekte, parlaklık açalım. Alan derinliği açalım. Her şeyi açalım. Su yansıması açalım. Her şeyi açalım. Gerçekçiye koyalım. Her şeyi açalım. Şimdi buradan bir şey kalmadı. Şu an bir oyuna girelim ve bakalım. Sandığım kadar da video çok alan tutmadı. Onun için şey yapacağım. Çok önemli. Video sandığım kadar da çok alan tutmadığı için bunu biraz uzun tutabilirim. 400-500 MB alan tutmuş. Ben montajlarken 3 GB montajladı ama ben bilmiyorum. Hadi geçelim oyuna. Pro 1'deydim. Ligin Pro 1'di. Ama şu an Elite 1'e düştü. Ben çok oynamıyorum bu arada. Kötü oynayabilirim. Çok kötü oynayabilirim hem de. Öf, M4'ümüz. Şu an pingim de olabilir. Çünkü Wi-Fi'ye çok uzağım. Lan ben hiçbir şeye alışık değilim. Lan ben kendi arkadaşımı öldürüyorum, yok. Benim... Öl lan. Arkalandım. Kör olduk. Ne oldu? Ha, bir şey olmamış. Burada ayarlar çok kötü ya. Şerefsiz. Gel lan buraya. Solunda ses var. Şu an oyuna hiç alışık değilim. Gerçekten hiç alışık değilim.
Buradan sesler geliyor. Bu silah da neymiş ya? Ver şu silahı, bunu deneyelim bari. Adamlarda bayağı kötü silahlar var. Koy buraya. Şerefsiz. Tam basıyordum ya. Silahımı ver. İnşallah gitmemiştim. Ha, gitmemiş. Nereye atalım? Öldürmüşümdür. Burayı da şey atalım. Şuraya. Buraya atalım bari. Lan gel. Ver şunu. Lan ne oluyor? Hassasiyetlerim çok kötü. Şu an hassasiyetlerim çok kötü. Gel buraya çabuk. Ben bunu alayım bari. Bu ne? Bitti mi lan oyun? Ha, bitmiş. Benim bir katkım olduğumu bilmiyorum ya. Ben full adam öldürdüm. Bu modu hiç bilmediğim için. Götür bizim beze. Buradan adam gelir. Ver şunu. Ben bombayı atayım şu an. Ben de mi öldüm? Ben kendimi öldürmüşüm. Biraz malca olmuş. Götür götür götür. Burada nişan almadan vurursan mermiler çok kötü gidiyor. Ben de bunu da buraya kurayım. Ben neyim? Neyim ben?
Helal bana. Fena değil. İlk oynayışım. Şu an indirdim, şu an güncelledim bu arada. İlk oynayışım. 2600 skorum var. Ben hiçbir şey yapmadım ama kill aldım. Call of Duty'mizde böyle standoff indirebilsem standoff'u da koyacağım şimdi. Şu an Standoff 2'deyiz. Grafiklerimiz böyle. Her şey full açık. Gördüğünüz gibi. Oyuna girmeyeceğim çünkü beni oyundan atacak. İnternetim zayıf olduğu için. Bir tane özel oda kuralım. Takım ölüm maçı şöyle. Bakalım kaç FPS alacağız. Hiç bilmiyorum ya. Hiç oynamadım ya Standoff 2'yi. Niye böyle? <clears throat> 60 FPS tıkanıyor böyle. Bence şu an 60 FPS'te değiliz. Nasıl? Niye? Video 120 FPS'e koydum şu an. Allah Allah. Ha, 67 gördük ama. Tövbe bismillah. Şu ayarlara gireyim. Video 25 FPS'e koyalım. Şu an 25 FPS'teyiz. Lan şunu. Video 30 FPS. Çok fark yok zaten aralarında. Video girelim. Sesini de azaltayım şunun. Size çok geliyordur şu an. Şu an 44 FPS'teyiz. Ama YouTube'dan bakacağım şu olay. Niye böyle diye. 44 FPS. Bakalım. Belki 120. Şu an çok akıcı. 60 FPS yani. Şu an 120 FPS'te falan değiliz. Bakacağım şu an YouTube'dan niye böyle. 120 FPS veriyor arkadaşlar bu telefon ama. 144 Hz çünkü ekranı. İşlemcisi de Snapdragon 865 yani güçlü bir işlemci. Çok güçlü.
Bunu da biliyorsunuzdur siz. Buradan mermi geçirdiğini bunu düzelttiler mi? Ha, yok, düzeltmemişler. Şuradan görünüyor. Video 120 FPS koydum. Ya Allah. Sinir oluyorum ya. Niye? Bir bakıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun içi bilmiyorum ama bunlar şu an 144 FPS bile alıyorlar. Gördüğünüz gibi şu an video kalitesi çok kötü. Bir saniye. Şu an gördüğünüz gibi 144 FPS, 145 FPS çünkü Mİ 10T 144 Hz ekrana sahip. Bakın. Şu an 50'ler düştü lan, o kadar smoke atıyor ki. Lan çöktürmek mi istiyorsun oyunu? Bunlar bir uygulama kullanıyor arkadaşlar. Bakalım. Oyun içinde yapılması gereken bir şey yapılmıyor. Gördüğünüz gibi. Lan tamam anladık. Gördüğünüz gibi FPS'i görüyorsunuz. Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. 144 FPS veriyor gördüğünüz gibi. 120 FPS'ten fazla bile veriyor. İşte kanıtı da. Mİ 10T. Benim cihazım da Mİ 10T. Ben bu videoyu montajlayıp bu akşam YouTube'a atarım.